Komandolar! Yüksek tapas düş! Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et! Korku nedir bilmeyiz! Korku nedir bilmeyiz! Biz dağların elleri! Biz dağların elleri! Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere! Baş döndüren yerlere! Engel tanımaz aşarız! Engel tanımaz aşarız! bulutlara! Var siyah bulutlara! Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum! Düşmanı çelik ben çelik! Düşmanı çelik ben çelik! Her yerde ben varım! Her yerde ben varım! Havada! Havada! havada karada! Karada! karada denizde, denizde! Denizde! Çölde! Çölde! Çatakta! Çatakta! çatakta batakta, batakta! Batakta! Her zaman ve her yerde! Her yeah <laughs>